Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'ın konuya ilişkin sosyal medya hesabı üzerinden paylaşımı oldu. Şimdi beraber o paylaşıma bakacağız. İşsizlikte yüzde sekiz nokta yediden yüzde sekiz nokta altıya gerileyen oranlar karşımızda. Açıklamalarını paylaşalım. Programımız çalışmaya, ekonomimiz istihdam üretmeye devam ediyor diyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Mevsimsel etkilerden arındırılmış verilere göre iki bin yirmi dört Mart ayı işsizlik verisi yüzde sekiz nokta altı oranında azalmaya devam etmektedir. Bir önceki aya ve O V P beklentilerimize göre iyi performans gösteren işsizlik oranı geçtiğimiz yıl Mart ayına göre bir nokta dört puan azalmıştır. Gençlerde işsizlik oranı yüzde on beş nokta bir seviyesiyle yaklaşık on iki yılın en düşük seviyesine inmiştir. Mart ayında istihdamımız otuz iki nokta beş milyonu aşarken yüzde kırk dokuz nokta beşe ulaşan istihdam oranımız da artmaya devam etmektedir. Önümüzdeki dönemde ekonomik istikrarı devam ettiren politikaların yanı sıra özellikle genç ve kadınlar başta olmak üzere iş gücü potansiyelini harekete geçirecek istihdam dostu politikalar izlemeye devam edeceğiz diyor Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz. Önemli açıklamalarda bulunuyor. E, istihdamın arttığını, işsizliğin gerilediğini, hatta genç nüfustaki işsizlik oranının son on iki yılın en düşük seviyeye geldiğini de paylaşıyor.